Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Mercedes R fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet 2008 model aracımız var. Aracımız 1 milyon 410 bin lira, otomatik vites, dizel, 2008 model, 193 bin kilometrede. Araç arka çaprazdan bu şekilde gözüküyor. Yandan bu şekilde Doblo'yu anımsatmıyor değil, fakat bu araç daha lüks tabii ki de. Aracın teknik özelliklerini göz attığımız zaman yakıt tüketimi şehir içi 12.2 litre, şehirler arası 7.6 litre, 224 beygir dizel 6 silindir M segmentinde bir araç, 0-100 8.8 saniye, maksimum sürat 215 km saat, şanzıman otomatik vites 7 vites 4x4 bir araç. Diğer bir aracımıza göz attığımız zaman aracımız 2006 model, 281 bin kilometrede, fiyatı 1 milyon 210 bin lira. Araç otomatik vites, kadran bu şekilde 260'lık, önden de bu şekilde gözüküyor. Diğer fotoğrafları da sunroof'ta mevcut araçta. Arka çaprazdan bu şekilde gayet ağır, rengi de güzel bir araç. Ağırlığını koruyan bir araç diyebilirim. İlan açıklamasında bir sürü şey yazıyor, bir sürü özellik, videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.